on yedinci soru. Terakkiperver Cumhuriyet Halk Fırkası'nın kapatılması gerekçelerinden hangisine dayandırılmıştır? Hmm. Şimdi dostlar, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası biliyorsunuz Türkiye'nin ilk muhalefet partisi olarak kuruluyor. Kazım Karabekir başkanlığında, hatta kurucularını da ezberlemişsinizdir, karar diye kodlanır. Şöyle ki Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası, önce bir olayı anlatacağım. Kurulduktan sonra partinin tüzüğünde şöyle bir maddeye yer veriliyor. Dini düşünce ve inançlara saygılı olunacaktır. Bu maddeden de şu yorum ortaya çıkıyor. Ülkede ne kadar çok e, saltanat ve halifeliği geri getirmek, laik cumhuriyet rejimini yıkmak isteyen varsa onların tamamı bu partinin içerisine üye olmaya başlayacaklar. Yani amaçları bu parti üzerinden iktidara gelip saltanat ve halifeliği geri getirmek. En temelde bu. Lakin o dönemde biliyorsunuz Şeyh Said isyanı çıkar. Şeyh Said isyanı yine laik cumhuriyet rejimine karşı çıkmış olan ilk isyandır. Rejimi yıkmaya yönelik olan. Şeyh Said isyanı Takriri Sükun Kanunu ile beraber bastırılır. Ve o e, isyan bastırıldıktan sonra bir baktılar ki bazı isyancılar Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'na üyeler. İşte bu üyeliklerinden, yani isyanla parti arasında bir bağlantı olduğu tespit edilince Takriri Sükun Kanunu uyarınca Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kapatılmıştır. Hatta böylece Türkiye'de ilk defa çok partili hayat denemesi başarısız olacak. Şimdi bakalım. Bak diyor ki Terakkiperver Cumhuriyet Halk Fırkası'nın kapatılması gerekçelerinden hangisine dayandırılır? Bakıyorum birinci öncülümüze, laiklik ilkesinin kötüye kullanılması demiş. Olur mu arkadaşlar? Olur. Çünkü dini düşünce ve inançlara saygılı kalınacaktır diyerek adam zaten laikliğe karşı duruyor. İkiye bakıyorum. Devletçilik ilkesine muhalefet edilmesi. Yani devletçiliğe muhalefet ediyor ama bu kapanma nedeni değil arkadaşlar. Bu devletçilik sadece devlet eliyle yatırımların yapılmasını öngören bir politika. Bir de devletçilik tarih bin dokuz yüz yirmi beş, bu dönemlerde çok böyle tartışma konusu değil. O A B D'de yaşanan bin dokuz yüz yirmi dokuz dünya ekonomik krizinden sonra gündeme gelecek. O yüzden bunu alamayız. Dini siyasete alet etmeleri babalar gibi olur. Zaten biri alıyorsan üçü de almak zorundasın. İkisi birbirini e, destekleyen cümleler. Bundan dolayı cevabınız D seçeneği olur hocalarım.